Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. T V sekizin sevilen dizilerinden olan Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin başrol oyuncusu Demet Özdemir'den yeni video görüntü ve kamera arkası fotoğraflar geldi. Demet Özdemir'in birbirinden renkli görüntülerini bir araya toplayarak sizin için yeni bir video yaptım. Umarım videolarımdan memnunsunuzdur. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.